Bir akşam eve geç gelmiştim. Yavaşça kapıyı açıp içeriye adım attım. Beni bekleyen sessizlik her şeyin daha karmaşık hale geleceğini hissettirdi. Eşim mutfakta masayı hazırlıyordu. Yavaşça yaklaştım. Arkasını döndü. Bir anda ellerimi tutarak gözlerimin içine bakmaya başladı. Bir şeyler söylememi bekliyordu. Ama ben sadece boşanmak istiyorum dedim. Sözlerim havada asılı kaldı. O anda hiç şaşırmamıştı. Sanki bunu bekliyor gibiydi. Sadece bir adım geri çekildi ve sakin bir şekilde neden diye sordu. İçimdeki korku, öfke, suçluluk hepsi karıştı. Cevap vermek istemedim. Onunla her şeyimi paylaşmışken bu kadar kolayca ondan uzaklaşabileceğimi düşündüm. Ama seni artık sevmiyorum diyemedim. Yavaşça boşanmak istiyorum diye tekrarladım. Eşim bu kez hiç tepki vermedi. Yavaşça sofrayı hazırlamaya devam etti. Ama elleri titriyordu. İkinci kez sen adam değilsin dedi ve çatalını savurdu. Çatal masanın diğer ucuna doğru uçtu. Bir an her şeyin sessizleştiğini hissettim. Geceyi ayrı odalarda geçirdik. Ne onunla konuştuk ne de birbirimize bir kelime söyledik. O gece karanlıkta gözlerim tavana dikilmişti. Evliliğimizin bu noktaya nasıl geldiğini anlamaya çalışıyordum. Onca yıl, onca anı, ne kadar derindi her şey. Ama yine de bir anda sevdiğimi hissettiğim insan artık bana yabancılaşmıştı. İçimdeki boşluk her geçen dakika daha fazla büyüyordu. Jane. Evet, onunla zaman geçirmeye başlamıştım ve o an fark ettiğim şey şu olmuştu. Eşim her şeyini bana vermişti ama ben artık ona ait değildim. Boşanma sürecini hızlandırmak için hemen bir avukatla anlaştım. Anlaşmayı hazırladım ve eşimin önüne koydum. Eşim tek kelime etmeden anlaşmayı yırttı. Haksızdım ama o bana olan sevgisini bir türlü sergileyemedi. Anlayamıyordum. Onu kaybetmek istemiyor muydum? Gerçekten boşanmak mı istiyordum? Sonra bir gün gözyaşları içinde bağırarak beni terk etme dedi. Bu kez ilk defa duygularını bana bu kadar açık göstermişti. Ama iş işten geçmişti. Benim kalbim başka birine ait olmuştu. Bir akşam eve geç döndüğümde masanın üzerinde bir yazı buldum. Yazıyı okudum ve içine bir şeyler sığdırmaya çalıştım. O yazıda şöyle diyordu. Boşanma kararını sen verdin. Ancak bu süreçten sonra hala birlikte olacağız. Çocuğumuzun sınavları yaklaşmakta. Onu bu kararınla üzmek istemiyorum. Lütfen boşanmayı ona açıklama. Ama senden tek bir şey istiyorum. Beni evlendiğimiz günde olduğu gibi kucağında taşımanı istiyorum. İlk başta şüpheyle yaklaştım. Anlamadım. Kadın delirmiş miydi? Ama sonra bir sabah boşanacağız dediğimdeki gözlerindeki hüzünle tek bir şüphem kalmadı.
Kucağımda onu taşırken fark ettiğim şey yıllardır birlikte olduğumuzun ve aslında onun hala bana ne kadar önemli olduğunun farkına varmamı sağladı. İkimizin arasında sanki bir bağ kuruluyordu. Her adımda, her kucakta taşırken hissettiğim o sıcaklık. Bunu önce hiç fark etmemiştim. Ne kadar zaman geçmişti ama gözlerinde kaybettiğim her şeyin izlerini görmeye başladım. Birkaç zaman sonra her şey değişti. Birbirimizi daha çok sevmeye başladık. Kucağımda taşıdıkça ona duyduğum hislerin farkına varıyordum. Evet, o artık eskisi gibi genç, güzel değildi. Ama bana verdikleri her şeyde hayat vardı. Oğlumuz her gün baba annemi taşı diye bağırarak bizim için bu küçük ritüeli sürdürüyordu. Oğlumuz bizi bir arada tutan en önemli bağdı. Bir gün ona baktım, beni seviyor musun diye sordum. Gözlerinde bir şeyler belirdi. Evet, ama seni seviyorum demek için geç kaldım dedi. Bunu söylediğinde gerçekten gözyaşlarım gözlerimde belirdi. Birbirimize ne kadar zarar verdiğimizin farkına varmam zaman almıştı. Bir gün mahkemeye gitmeden önce Jane'le buluştum. Üzgünüm, artık boşanmak istemiyorum dedim. O an her şeyin farkına varmıştım. Evliliğimin değeri, aslında ne kadar güzel olduğu, ne kadar derin bir bağ kurduğumuzu anlamıştım. Eşimi kucağımda taşımak sadece fiziksel bir şey değildi. Sanki kalbimizi taşıyordum. Eve dönmeden önce ona çiçek aldım. Çiçekçinin notuna da şu cümleyi yazdırdım. Ölüm bizi ayırana dek seni kucağımda taşıyacağım. Eve geldiğimde ellerimde çiçeklerle onun yanına gitmek üzereydim. Ama o anda acı gerçek ortaya çıktı. Eşim birkaç aydır kanserle savaşıyordu ve ben bunu fark etmedim. O, oğlumun tepkisi yüzünden boşanmayı gizlemişti. Oğlum bir maskeydi. Ancak ben her şeyin sonuna geldim. Onu son kez kucağımda taşırken hayatımda neyi kaybettiğimi daha iyi anladım. Ne kadar zamanı boşuna kaybettiğimi ve her şeyin kıymetini çok geç fark ettiğimi düşündüm. Artık her şey bitmişti. Eşim son bir kez her şeyin farkına varmam için bana bir fırsat verdi. Gerçek mutluluk geçmişte değildi. Şu anda yaşanandı. İçinizde sevgi varsa eşinizin kıymetini bilin. Bir gün her şey için çok geç olabilir.